Senin burada ne işin var Mehmet?
Ee, benim bir işim var. Yani onu halletmeye geldim de buraya.
Vallahi biz de Gümüş'ün özel bir toplantısı varmış, onun için geldik.
Ha. Öyle mi?
Yalnız gelmeyi istemediğim için Didem'le geldim.
Ünlü bir desinatörle buluşacağız.
Ya Didemciğim hadi canım biz gidelim, geç kalıyoruz toplantıya. Mehmet Bey'i de daha fazla meşgul etmeyelim.
Akşama yılda görüşürüz.
Görüşürüz.
Peşime adam mı taktın Mehmet? Ne zaman nerede olacağımı nereden öğreniyorsun?
Gümüş, saçmalama, ne adamı?
Biriyle buluşacağımı öğrendin, kim olduğunu merak ettin, kıskandığın için de buraya geldin değil mi?
Gümüş, bak senin buraya geleceğinden haberim bile yoktu. Ayrıca çok şaşıracaksın ama ikimizin de burada olma sebebi aynı.
Benim sebebim yanımda, seninki nerede? Yürü gidelim hadi.
Biraz önce yanımdaydı.
Gel binelim şuna.
Buna mı? Çok güzelmiş. Sana mı gelmiş?
Bilmem, galiba.
Vay be, aşka bak ya. Sen adamın yüzüne bakmayıp terslerken o seni hala kıskanıp yollara düşüyor.
Boş ver şimdi aşkı meşki. Bak sen etrafını, adayı seyret.
Oo, hoş geldin Berk'cim.
Hoş bulduk Nurhan teyze. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Askerlik de bitti hayırlısıyla.
Temizliği yaptım. Evi de ısıttım ama yemekleri yetiştiremedim.
Merak etme Nurhan teyze. Mehmet abi halledecek o işi. Çarşıya uğrayıp gelecek. Nurhan teyze, e, işin bittiyse sen çık istersen ha?
Tabii çıkacağım oğlum. Bir iki işim var, onları bitireyim çıkacağım.
Tamam.
Hoş geldin prensesim. Dur yardım edeyim sana. Ee, bugün okul nasıl geçti bakalım?
İyi.
Sadece iyi mi? Neler yaptın anlat bakalım biraz. Dersler nasıl, arkadaşları nasıl, beslenmeni yedin mi canım?
Yedim anne. İşte her zaman gibi. Her gün aynı. Ders teneffüs, ders teneffüs.
Hiçbir şey olmadı yani bana anlatmak isteyeceğin. Ben de Defne gelse de biraz sohbet etsek diye bekliyordum bütün gün.
Aman anne ne olacak, okul işte. Ben azıcık uyuyacağım, uykum var benim.
Heh, hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Ben de seni bekliyordum. Nerede kaldın? Çok bekledim vallahi.
Hayırdır yenge, ne oldu?
Seninle bir şey konuşacağım ama burada ulu orta olmaz. Gizli. Annesi Yiğit bugün çok usluydu maşallah.
Yiğit'e bir şey mi oldu yenge?
Yo yo yo, Allah korusun. Bugün şirkette neler yaptınız? İşler yoğundu değil mi?
Bak yani insanı merakta bırakma, ne oldu? Kötü bir şey mi var yenge?
Sen gel benle. Bu yılda artık yerin kulağı var ne de olsa. Değil mi ama? Meydanda konuşulacak konu değil benimkisi. Otur. Mesele şu Dilruba ve kızı. Bunlar galiba babamdan para tırtıklıyorlar kızım. Babamdan faydalanmalarından çok korkuyorum. Bankadan tesadüfen öğrendim. Daha yeni evlendikleri sıra babam bankadan yüklüce bir meblağ çekmiş. Ne yaptığını öğrenemedim tabii.
Yani dedemin işleri vardır yenge, bilirsin. Belki bir vakfa, derneğe falan yardımda bulunmuştur ha? Ya onlara verdiğini nereden çıkardın?
Ben onlara verdiğinden eminim kızım. Her köşe başında ana kız fısır fısırlar. Geçenlerde beni odadan çıkarıp baş başa konuştu Dilruba babamla. Hem baksana kızı olacak Billur'un hali de hal değil, sanki bir tuhaf. Ah Bahar'cığım, çok korkuyorum. Bu yaştan sonra babamı kullanıp bir tarafa atarsa beter olur adamcağız. Bilirsin, iyi niyetlidir deden, yardım edeceğim diye paralar kendini şimdi.
Aslında haklı olabilirsin yenge, yani ikisini de tanımıyoruz.
İşte ben de onu diyorum evladım. El ele verelim, açalım gözümüzü kulağımızı. E, hepinizin hakkı var bunların yediği parada değil mi ama? Sen bir takip et bakalım deden yine para çekecek mi? Ben göz kulak oluyorum ama malum o kadarını yapamam.
Tamam yengecim. Hallederim ben. Hesap hareketlerini kontrol ederim.
Bir de bunlar çıktı başımıza dertlerimiz yetmezmiş gibi. Ben ilk günden ısınamadım bu kadına. Kesin bir işler çeviriyorlar. Sonra da yengem demişti dersin.